Arkadaşlar kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün size SASA hissesinin teknik analizini yapmaya çalışacağım. E, temel analiz yapanlar gayet iyi bilirler. SASA yatırımlarıyla gayet iyi bir pozisyonda. E, yani geleceğe yatırım yapan bir şirket. Yanılmıyorsam Türkiye'nin iki bin on dokuz yılında sanırsam yayınladığı bir ankete göre en büyük ilk beş yatırım arasında yer alıyor. E, iki bin on sekiz olabilir dediğim gibi tam net hatırlamıyorum. Fakat geleceğe yatırım yapan bir şirket. Bu yüzden benim hoşuma gidiyor. Uzun vadede yatırım yapacak olanlar SASA'yı değerlendirebilirler. Şimdi arkadaşlar bakıyorsunuz SASA şurada, sizin de görebileceğiniz gibi artık e, videoları izliyorsanız görebileceğinizi tahmin ediyorum. Düşünüyorum yani. Şu düşen trend çizgisini kırmış. Şurada. Düşen trend çizgisini kırmış. Şimdi aslında olay sadece böyle değil. Benim gördüğüm burada farklı şeyler de var. Sizin de yakın zamanda görebileceğinizi veya gördüğünüzü umut ederek yapacağım. Arkadaşlar bakın. bir, iki ve üç numaralı hareketlerin benzerliğini görüyor musunuz? Bakın bunların hepsi birbirine benziyor. Şimdi bunu daha net izah edecek olursak olay aslında şöyle. bir, şu iki ve şu üç. Bakıyorsunuz oluşturduğu yayları rahatlıkla görebiliyorsunuz. Şimdi burada e, bu benim yorumum tabi. Kimseyi bağlamaz. Yani her videoda dediğim gibi ben al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Ben kendi görüşlerimi sizinle paylaşıyorum. Mantıklı bulanlar görüşümü değerlendirebilirler. Mantıklı bulmayanlar, beğenmeyenler değerlendirmezler. Bu bu kadar basit. Yani benim görüşüm, çıkardığım şekil itibariyle bunlar. E, çıkarmayanlar olur, yanlış diyenler olur. Biz saygı duyuyoruz. Evet, devam edelim. Şimdi benim görüşüm nedir?
Şimdi arkadaşlar bakın bu hareketi tekrarlayacağını umut ediyorum. Şimdi bakın şuraya. Oluşturduğu bu yayın başlangıç yeri var, bitiş yeri var. Başlangıç bitiş yeri arasındaki fark bu kadar. Yani daha fazla artarak oluşturmuş bunu. E bakıyorsunuz şuradan. Burada bu kadarlık bir fark var. Bakıyorsunuz oluşturduğu burada fark yine bu kadar. E şimdi ne olacak? Yani ben mantıklı olarak bazı şeyleri yapmaya çalışıyorum. Sizin de görebileceğiniz gibi, anlayabileceğiniz gibi. Yine şöyle eğik bir yay. Yine şöyle eğik bir yay oluşturmasını tahmin ediyorum. Şimdi diyeceksiniz ki ya düşen trendi kırdı. E niye tekrardan düşecek? Buraya çarpacak şimdi. Artık burası bu arada bunun üstünde kaldığı için bu trend çizgisi artık destek konumunda. Bu trend çizgisi artık bunun desteği olacak. Şimdi arkadaşlar sürekli devam eden, yükselen bir düzen yok. Eğer bir şey sürekli yükseliyorsa e bilin ki bu sürekli düşecektir bir miktarda. E yani sürekli yükselirse eğer, atıyorum SASA o ayın on beşinde on beş Mayıs'ta yüzde on yükselmiş. E bu hep yüzde on yükselecek, yükselecekse yatırımları var diye e o zaman bu bir ay sonra bin lira olacak. Böyle bir düzen, düzen yok. Bunun illaki bir düzeltmesi olacak. E bakın şurada da gör, göreceğiniz gibi trenle çarpmış bu yayları oluştururken bakın geri düşmüş. Yani olay bu. Sonuçta biz burada geleceği şekillendiriyoruz. Geleceği şekillendirmeye çalışıyoruz. Geleceği şekillendirmeye çalışırken de geçmişten örnek almaktan başka hiçbir çaremiz yok. Biz geçmişe bakıp geleceği burada şekillendirmeye çalışıyoruz. Çalışıyoruz. Biliyorsunuz hani derler ya tarih tekerrürden ibarettir diye. E bakalım genelde hep tutuyor. Yani yüz tane hisse analiz ettiysek eğer doksanı bize doğrular nitelikte olmuş. Bu olmayacağı anlamına gelmiyor. Belki de tepe taklak gidecek ama pek ihtimal vermiyoruz buna. İşlerin hep düzgün gittiğini varsayarak bazı şeyleri yapıyoruz. Bakın benim burada yani yaklaşık bakın. Tekrardan yapalım zaman dilimini.
Şu bir, şu iki. Şu zaman dilimi sekiz Mayıs'tan on beş Mayıs'a kadar bir haftalık zaman diliminde yaptığı yay bu. Şimdi şuraya bakalım, öyle kabataslak şekiller birbirini tutsun diye e, arayı bu kadar açtım. Bakalım ne oluyor? on iki günlükte ben vermişim. E, bir haftada yapar bunu, on günde yapar, on iki günde, on beş günde bunu bilemeyiz ama yapacağını umut ediyoruz. Yani aslında benim verdiğim bu Fibonacci düzeltmesinin verdiği direnci geçtikten sonra yapacağı inandığım, yapacağına inandığım yer aslında on kırk bir. on kırk bir değeri on liradan on kırk bir yaklaşık yüzde beş, yüzde altı e, kar getirse, yüzde beş, yüzde altı kar getirse az değildir. E, farazi konuşuyorum. on bin lira e, attığınız bir hissede beş yüz lira oturduğunuz yerden kar edebileceğinizi söylüyorum. Edemeyebilirsiniz tabii. Bu sadece benim görüşüm. E bakın dedik ya, her yükselişin bir düşüşü vardır diye. Bakın şurada size daha net örneğinden göstereyim. Yani artık da daha yapabil-, yapılabilecek bir şey yok. Hep diyorum her gidene atlamayın diye. Bakın gitmiş. Ondan sonra nasıl düşmüş. Bu işler böyledir. Her çıkışın bir inişi vardır. Önemli olan kararlı hisseleri incelemek, kararlı hisselere yatırım yapmak, kararlı şirketlere yatırım yapmak. Bu yüzden dediğim gibi ben burada teknik analiz hep anlatıyorum. Fakat e, temel analiz de en az teknik analiz kadar iyidir. İkisini bir yaparsanız yaptığınız yatırımı sağlam temeller üzerine yatırmış olursunuz. Sağlam temeller üzerine yapmış olursunuz. Her şey olabilir ama en azından siz riski minimalize edersiniz. Olay bu. Sasa'da fikirlerim bu arkadaşlar. Size iyi yatırımlar, bol kazançlar diliyorum.